2,4 milyar euroluk demiryolu finansmanı diyor haberin başlığı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'nin bölgesel demiryolu bağlantısını güçlendirecek proje için 2,4 milyar euroluk finansman anlaşması imzaladı. Bakanlıktan edinilen bilgiye göre söz konusu yeşil finansman Kars-Iğdır-Aralık-Dilucu Demiryolu projesi için kullanılacak. Nahçıvan'la Kars'ı bağlayacak. Projenin finansmanına ilişkin anlaşmalar Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla Mulkbank liderliğindeki kreditörler arasında imzalandı diyor haber. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen projenin sürdürülebilir altyapı yaklaşımıyla Türkiye ile Nahçıvan arasında demiryolu bağlantısı kurarak bölgesel ulaşım ve ticaret akışının geliştirilmesine katkı sunacağı belirtildi.